Emekçileri, bugün Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde öğretmenlik meslek kanununa yönelik olarak bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Bu meslek kanunu bizler tarafından kabul görmeyen, bizlerin görüşü alınmadan hazırlanan bir meslek kanunuydu. Bugünden itibaren, yani 1 Haziran'da öğretmen arkadaşlarımızın sınava girmesi için başvurular başlatıldı. Biz başvuruların başladığı bugün itibariyle bu yasayı reddettiğimizi, neden reddettiğimizi bir kez daha sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum. Değerli basın emekçileri, Öğretmenlik Meslek Kanunu sendikamız başta olmak üzere eğitim alanındaki sendika ve meslek örgütlerinin bütün eleştiri ve itirazlarına rağmen 3 Şubat 2022 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiştir. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na ilişkin olarak aday öğretmenlik ve öğretmenlik kariyer basamakları yönetmeliği yayınlanmıştır. Ülkemizde bulunan bütün meslek kanunları kamu özel ayrımı yapmaksızın ilgili mesleğe ilişkin ayrıntılı düzenlemeler içerirken, Öğretmenlik Meslek Kanunu sadece kamuda çalışan öğretmenlere yönelik olarak ve dar bir çerçevede düzenlenmiştir. Özel sektörde çalışan öğretmenlere yazılı sınava katılma hakkı tanınması bu eksikliği gidermediği gibi Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmelik içerik olarak son derece sığ ve yetersizdir. Eğitim emekçilerinin temel haklarını ekonomik talepler ve iş güvencesi başta olmak üzere sosyal, demokratik, mesleki ve özlük haklarını güvenceye almayan bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Eğitim emekçilerini kariyer basamakları üzerinden ayrıştırarak bölen ve eşit işe eşit ücret ilkesine aykırı bir içerikte hazırlanan Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmelik düzenlemesinin eğitim emekçilerinin yaşadığı sorunları çözmek bir yana daha da karmaşık hale getireceği açıktır. Eğitim sisteminin en önemli unsurlarından birisi olan öğretmenlik mesleği gibi önemli bir konu birkaç kanun maddesi ve onun paralelinde hazırlanan yönetmelik üzerinden kariyer basamakları ve sembolik maaş artışına indirgenerek ele alınmıştır. Aynı işi yapan öğretmenler arasında halen var olan kadrolu, sözleşmeli, ücretli öğretmen ayrımlarına, uzman öğretmen ve baş öğretmen gibi yeni statülerin eklenmesi doğru değildir.
Öğretmenlerin kariyer basamaklarına göre ücret ve sosyal haklar bakımından farklılaştırılması, anayasanın 55. maddesinde belirtilen ücrette adaletin sağlanması ilkesine aykırıdır. Gerçek bir meslek kanunu biçim ve içerik açısından eğitim emekçilerinin temel haklarını, ekonomik talepler ve iş güvencesi başta olmak üzere sosyal, demokratik, mesleki ve özlük haklarını güvenceye almak durumundadır. Kanunda, yönetmelikte de haklarımızı güvenceye alacak bir düzenleme yer almamıştır. Adaylık sınavının kaldırılması ve sınavın işlevinin MEB bünyesinde kurulacak bir değerlendirme komisyonuna devredilmesi, öğretmenlerin adaylığının kaldırılmasında şaibeli ve adaletsiz uygulamaları kaçınılmaz olarak gündeme getirecek, öğretmen atamalarında olduğu gibi bu konuda da ayrımcı ve haksız uygulamaların önünü açacaktır. Öğretmenlerin kariyer basamağına başvurusunu kademe ilerleme cezası almamış olmaya bağlayan, siyasi iktidara her koşulda biat eden, eleştirmeyen, sorgulamayan, adaylık sürecinden itibaren iktidara yakın sendikalara üye olmaya yönlendirilen bir düzenlemenin eğitim sistemini ileriye taşıması mümkün değildir. Gerçek bir meslek kanunu olmaktan çok uzak olan Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesini Anayasa Mahkemesi esastan görüşmek üzere gündemine almış durumdadır. Benzer bir şekilde aday öğretmenlik ve öğretmenlik kariyer basamakları yönetmeliğinin de ilgili yasalara ve anayasaya aykırı düzenlemeler içermesine rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav takvimini ve işleyişin nasıl olacağını anlaşılmaz bir aceleyle açıklamış olması dikkat çekicidir. Yapılması gereken Öğretmen Meslek Kanunu'nda yer alan ekonomik iyileştirmelerin bütün eğitim ve bilim emekçilerine ayrımsız ve eşit bir şekilde sağlanması, öğretmenleri ayrıştıran ve eşit işe eşit ücret ilkesiyle çelişen her türlü uygulamaya derhal son verilmelidir. Değerli basın emekçileri, son söz olarak EğitimSen olarak gündeme geldiği andan itibaren eleştiri ve itirazlarımızı kamuoyu ile paylaştığımız Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmeliğine karşı gerek hukuksal gerekse örgütsel mücadelemizi sürdüreceğiz.